Gıybetin büyük günahını biliyorsunuz değil mi? Bir de kovuculuk, nemmamlık diye bir şey var. Veylül likulli humezetil lümeze. Kovuculuk. Mesela ben Yakup'tan bir haber aldım. O haberi de ortama getirdim. Senin de hoşlanmayacağın bir haber. Bunu sana getirdim, ilettim Sinan. Şimdi bu gıybet de olabilir. Gıybette de aynı doğruyu iletiyorsun. Kovuculuk, nemmamlık, laf taşıyıcılık da olabilir. Onda da aynı doğruyu iletiyorsun. E farkı ne o zaman gıybetle nemmamın, kovucunun? Niyet farkı var. Gıybette boş bulunup da konuşmuş da olabilirsin. Nemmamlık, kovuculukta kasten onu ve onları ifsat etmek için kasten laf taşıyorsun. Yani günahtan çok daha büyük bir günah var ki o da o günahı taşımak. Doğru mu? İşte bunu bugün Twitter'da yapıyorlar. Twitter'da dönenler gıybet değil. Kovuculuk, nemmamlık. İster haber altında yap, ister kendini parlat. Ne için yaparsan yap, burası biraz daha zorladığında affedilmez boyuta giriyor. Nemmamlık. Ya bu haberden bir şey olmaz, bundan bir şey olmaz, bu da yalan olsun bir şey olmaz. Bak, gıybetle kovuculuğun arasındaki farkı perdeyi gayb açılıp gösterseler hayret ederiz. Aralarındaki fark dağlar kadar. Çünkü kötülükten çok daha kötü olan bir şey onu taşımak ve yaymak. Ve Twitter'da bu yağmur gibi, sel gibi. Şimdi gülüyorsun, eğleniyorsun, kendini tatmin ediyorsun. Sevmediğin birisine laf sokuyorsun, ediyorsun falan. Ahirette paçanı kurtaramazsın. Çünkü hepimizin belki bir parça, affedersiniz, cahil kaldığımız bir şey var. Gıybetin kebair olduğunu anlayamıyoruz biz. Gıybet kebairse nemmamlığı sen düşün.